En zengin komisersin.
Hoş geldiniz.
Oo Barbaros Bey. Komiser bize çalışıyor diyorsun. Biz boşuna konuşuyoruz öyle mi?
Kimse kimseye çalışmıyor. Herkes kendi yolunda gidiyor. Arada bir yollarımız kesişiyor.
Yeter! Ne yaparsanız yapın.
Adem, indir o silahı.
Sana ne oluyor? Sen niye telaşlandın? Neyin oluyor senin Azize? Adem, benim çalışanıma silah dayıyorsan bedelini ödetirim.
İyi geceler Kartal.
Azize, sen cevap ver. Senin ne işin var bu adamlarla?
Hastaneye geldi. Sormam gereken birkaç şey var dedi. Buradayız işte sonra.
İndir Adem.
Peki senin ne işin var Azize'yle?
Benden neyi sakladığınızı arıyorum Kartal. Sonra abinin katilini. İkimiz de aynı şeyi arıyoruz. Yollarımız o sebeple kesişti.
Ben aramıyorum artık. Buldum. Abimin katili burada.
Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil, Mehmet. Ben Azize değilim. Benim adım Melek. Babanın öldürdü diye övündüğü Mehmet Başkomiserin kızıyım. Katil abi gözlerinizin önünde eriyip gidecek. Tıpkı benim kardeşim gibi. Onu bu hale sokmama siz intikam dersiniz. Ama ben adalet diyorum.
Sen de duydun. Her an uyanabilirmiş. Kimse gözünü kırpmayacak. Abime haber ver. Balkan uyanır uyanmaz ona bunu kimin yaptığını söyleyecek.
Tamam Yaman, tamam. Doğru söylüyorsun. Okan çıkarmış seni.
Lafın bittiyse artık
Bitmedi. Komada bir boksör çocuk varmış hastanede. Abimin durumuyla ilgisi olduğuna eminim. Ne hikmetse ben tam ona ulaşmaya çalışırken çocuk ortadan kayboldu. Ortadan kaybolduğunda Okan komiserle bağlantısı ortaya çıktı.
Ve ne hikmetse aynı günün akşamı hepimiz buradayız.
sen söyle bakalım. Neden hala tutuyorsun bu kızı evde? Gerçi güzel kız Allah için.
Barbaros Bey.
Hastam var orada. Ona bakıyorum ben. İşimi yapıyorum.
Gidiyoruz.
Hemşire kalıyor. Benimle emniyete gelecek. İfade için. Belli ki zorla tutuyorsunuz kızı evde. Eminim.
Kimseyi zorla tutmuyorum. İstiyorsan gidebilirsin komiserle. Problem değil.
Kızım cevap versene. Komiser doğru mu söylüyor? Zorla mı tutuyorlar seni Alpanların evinde? Sevdiklerine kavuşmak istemez misin?
Zorla tutmuyorlar.
Bu saatten sonra Kartal asla onu evine almaz. Alsa bile öldürür. Kadın öldürmeyi sever Alpanlar.
Barbaros Bey, konuşulacak mevzu var, konuşulmayacak mevzu var.
Bak kızım, o evde kalırsın. Allah muhafaza gelin falan alırlar seni. Bunların ünü kötüdür. Kartal'ın rahmetli anası.
Yeter, kes!
Azize Hanım benimle geliyor.
Bir şey söyle. Senin yüzünden cinayet çıkacak. Bak vebalini taşıyamazsın.
Size güvenmiyorum şu an.
Balkan'ın cenazesinde görüşürüz Kartal. Müsaadenizle.
Ne halt yiyorsun lan sen burada?
Babam yaşıyormuş. Ben bunu böyle mi öğrenecektim?
Bana bak. Seni gebertirim. Hasan! Al şunu telefonunu. Ver telefonunu. Ver! Ver! Git kapıyı da kapat.
Ne yapacaksın? Beni de mi yollayacaksın annem gibi?
Kes sesini. Seni gebertirim dedim. Ne işin var lan senin burada?
Bunu ben böyle mi öğrenecektim ya?
Sus lan!
Ne var içeride? Ne yapıyorsun sen? Ne saklıyorsunuz içeride? Aç şu kapıyı.
Sus diyorum bak, çok fena yapacağım.
Bırak şimdi bunları. Nasıl öldü dersin?
Nasıl girersin lan sen buraya?
Ben böyle mi öğreneceğim?
Gel buraya diyorum.
Nasıl yaparsınız bunu dede?
Ne gördün lan sen? He? Ne işin var senin burada?
Beni de mi hapsedeceksin? Yollayacak mısın annem gibi? Bunu benden nasıl saklarsınız?
Alçalt sesini.
Aç kapıyı dede. Açacaksınız. Herkese yalan söylüyorsunuz.
Sesini alçalt.
Bırak şimdi.
Yıldız, gel buraya, bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne oluyor? Aa. Kuzey'in sesi değil mi o?
Bir şey konuşmamız lazım, gel.
Kuzey bağırıyor Tuna. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tuna aç kapıyı! Tuna aç! Ne yapıyorsunuz oğluma? Aç kapıyı!
Talat ne oluyor? İçeri geçin hemen. Hemen dedim. Hiç kimse yukarı çıkmayacak. Ne oluyor?
Gel.
Aç kapıyı!
Gel buraya. Gel lan buraya. Alçalt o sesini.
Alçaltmıyorum.
O şımarıklığı git de Barbaros'a yap sen. Çok kıymetlisin sen o evde. Neden? Çünkü dedenin sülalesinde erkek yok da ondan. Aha, gör.
Gördün. Gördün değil mi?
Bana bak Tuna. Bu bu odadan çıkmayacak. O Kartal Efendi de gelecek, yediği haltı temizleyecek.
Sen de mi yalan söyledin bana?
Kuzey yalvarırım benim için sus ne olur sus.
Yalancısın sen, yalancı.
Kuzey ne olur sus annen için en azından. Bak onu aşağı kilitlemek zorunda kaldım. O orada, sen burada yaygara çıkarıyorsunuz. Selin uyanacak şimdi.
En azından annem bilmiyormuş. Zaten sadece annem var benim. Hiçbiriniz benim bir şeyim değilmişsiniz.
Dedem canımı acıtmadı ama sen benim canımı acıttın. Sen başkaydın ya. Ya da ben öyle sanmışım. Şş, bırak, bırak sarılma. Dışarı çık.
Yapma.
Dışarı çık. Çık dışarı!